Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün AWM IRONHAWK'la oynuyoruz arkadaşlar. Kukri benim. Artık bunu her videomda göreceksiniz. Yani şimdi Kukri Best'e 100.000 ZP vermek yerine ben de onun yerine ön siparişle yeni gelen Kukri Titanium Best'i aldım. 40.000 ZP'ye. Bayağı karlı oldu. Şu elimde gördüğünüz yüzükleri de almış oldum. Hani para arttı. İyi oldu yani. Yüzükler bayağı işe yarıyor bu arada. Alabilirseniz siz de alın ZP'niz varsa. Bayağı sağlam bir sniper. Zaten mutant modu için yapılmış. Mesela şeye girin, Ace'diye falan çok oynanmıyor arkadaşlar. Çünkü adamın üstüne geldiğiniz zaman isim yazmıyor. Onu fark ettim. Belki de benim ayarlarımla alakalı da olabilir ama bilmiyorum. Görünüşü idare eder, çok beğenmedim. Daha güzel olabilirdi. Yani bareti tercih ederim. AWP yapıyorsan daha böyle güzel bir şey yapmalıydım. Bu modu güncellemişler arkadaşlar. Şunlar gelmiş. Bunlar bayağı hızlılar. Yani gördüğünüz gibi G'ye bir bastı, yanıma zaten 2 saniyede geldi. Tabii ki de hayır. Biliyorsunuz bu AWP'nin şey özelliği var. Vurduğunuz zaman yavaşlatıyor, bir anda durduruyor. Ha roket atar da eklemişler. O biraz saçma olmuş. Zaten komando silahı vardı. Bayağı da yavaş bu arada. Senin al. Yeah. Come on bitch. Şurada bir book var. Bunu başka bir videoda göstereceğim. Şuraya çıkıyorsunuz abi. Şurada duruyorsunuz. Tamam mı? Yani sizi bulmaları daha zor. Görmeleri daha zor. Biliyorsunuz 30 kişilik map olduğu için kargaşa oluyor. Onu başka videoda göstereceğim. Şimdi biz deli gibi kill yapmaya çalışalım.
İnşallah çıkamazsınız. Ulan. Abi bu birinci seviye komando ile öldürmek imkansız yani. Bunu kolay ölmeyin diye koymuşlar. Tıfıllardan kaçabilin diye. Ama o tıfıllara bile ölüyorsunuz. Birinci seviye mutantlara. Ya bir çekil ya. Aptalın çocuğu. Oğlum bak sizin oynayacağınız oyunu burada bak sikerim şimdi ha. Bilmiyorum. Bakalım. Çok da alışamadım. Hala arkamda değil mi o? Oo, adam kalmadı, bize geliyorlar ya. Ha? Adam kalmadı amına koyayım haritada, bizi kovalıyorlar. Aferin size. Ha, ama amına koduklarım. Ha. Bana gelin. Bak şimdi. Bunu getirdiler. Parazit modundaki diğer güçlü yaratığımız. Ya ben bu oyunu sikeceğim ama ha. 15 aldık yine de çok ses çıkıyor. Çıldıracağım ya. Gel lan buraya.
Oha abi. İşte gördüğünüz gibi. Bir şey yapamıyorsunuz abi. E'ye bastım gerçi ama neyse. İnsanın bir hızlanma süresi var. Her şeyin bir hızlanma süresi var. O direkt ışınlanıyor. Bak sinirim bozuldu şimdi. Gerçi E'ye bassam ne fark edecek? Etrafında mavi kasadan yoktu. Yine bir tokatlık canım vardı. What the fuck? Help me. Help me. Holy fucking. Hah. Ne olur. Aha.
Ama bu kadar çabuk ölmememem gerekiyor. Ölmememem. O ne demek amına koyayım? Normalde onun daha güçlü olması gerekiyor. Niye öldüremedim? Niye ölmediniz? Niye öldüm? Şaka gibi ya. En azından bir tanesini öldürebilmem gerek.
Fire in the hole!
Oha, öldürdüm lan. Kargaşayı kullan, kargaşayı kullan. Yuvarlak çiz, yuvarlak çiz. Taktik yap oğlum. Ah be. <laughs> Yemediler. Dışarı vurmaya başladılar sonra. İlkten fark ettiniz mi? İçeride sandılar beni. Hepsi birbirine vuruyordu.
Fire in the hole!
Bak ben vurmasam gelmişti ha.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Komando daha iyi ya. Bir dahakine komando olacağım. Abi burada tecavüz var resmen. Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Neyse. İşte erkek olan komando diyelim biz. Bak oyun deli gibi kasıyorsun bazen, çıldırtıyorsun beni bak. Al işte, çıkartmayacaktınız o adamı buraya. İyi çıkmamış. Oo, no scope. Hayda. Ben de diyorum bir şey unuttuk. Top atanları unuttuk ya. Şerefsizin evladı seni. AWP'lerle veya işte neyse AWM'lerle en iyi normal Deagle ya da Kop güzel ikili oluyor. Bilginiz olsun. Susturuculu Deagle güzel olmuyor. Haberiniz olsun yani. Biraz da puan kasalım ya.
Uh-oh. Sanki babayı büyük yedik ama ay vurma ne olur. Ananı siktiğim çocuğu ya. İyi yetiştirdi valla. Orada da mavi kutu varmış. Görmedim onu, anasını satayım ya. Of. Bilseydim ona giderdim direkt. Şurada duruyordu. Eğer onu videoya çekseydim var ya, ağzınız açık izlerdiniz. İşte bu be. Size son anda gösterebiliyorum bunu. İyi oldu. Obaley. Geçmiş olsun. Hayır, nasıl düştüm ben oradan? Çok iyi abi. Lan! Arkamda beni koruyan şey, anasını sikmişler onu. Hayda. Lan.
Oğlum ne olmuş burada? Herkes nereye gitti lan? Yehey. Tabii ki de ben. Kim olacaktı başka? Şaka gibi lan. Hayır. Gelmemiş. Seni pislik. Aha. Hop, ağzına sıçtım senin, gel buraya. Geldim kardeşlerim. Bak şerefsize. Oha, ne kadar hızlı gidiyor lan. Ayda. Kardeş ne yaptın ya? Oo, level up. Güzel. 489, 500 yapamadık maalesef.
Neyse, o da iyi. Ayrıca arkadaşlar şey söyleyecektim. Bu Z8 Games'in sitesinde shop var ya arkadaşlar. Oradan mesela özel paketler satın alabiliyorsunuz. Şu Black Market'teki çevirmeli şeyler var ya. Şu GP'lilerin mesela ZP'li hali orada farklı bir para birimiyle geçiyor. Onları daha bilmiyorsanız, onunla ilgili daha video çekmediğim için bilmiyorsunuzdur. Ama beni anlayanlar varsa eğer, mesela HMX'te kazanacağınız o para birimi daha az. Burada gelip oynarsanız, yani Mass Mutation modunda, doğru mu söyledim bilmiyorum. Bu modda oynarsanız o parayı daha çabuk, daha fazla kazanırsınız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ve zaten burada daha çok puan yapıyorsunuz. Ayrıca XP'yi de daha fazla alırsınız. O yüzden bu moda oynarsanız arada bir daha çabuk o para birimini kazanırsınız. Para biriminin ismi neydi ya? MP değildi. MP şuydu galiba. Değil mi? Aynen, MP bu. Onun ismi neydi ya? Belki de aynıydı. Neyse. Evet, i butonuna ve açıklamaya bakmayı unutmayın arkadaşlar. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar. Ayrıca şunlar dolduğunda şunları da açmayı unutmayın. Buradan böyle güzel silahlar veriyor yani. Hoşça kalın.